Ta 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 ta.
Başla. Murda Mero'dan başla.
Bensiz sakın yatama, beni vurdun kalpten RaTaTa. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara. Bensiz sakın yatama, beni vurdun kalpten RaTaTa. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara.
İçtin dedi bana çok sigara ama kafamda problem çok bu ara. Dedim ona teslim olma korkulara. Hayat güzel ve de acı Meksikana. Biliyorum yazamadım pek sık ama eğer mesajın kalırsa tek tik ara. Sırtlarım yükümü iş ve hayat, bunlar koymaz erkek adama.
Batu ketumdur her zaman oynardım, tek bakışımdan beni anlarsın. Normalde karışıktır aklım ama seni gördüğümden beri sen varsın. Seni gördüğümden beri sen varsın. Sen geceleri derdime dermansın. Kalbim eskisine göre çok farklı, beni dostuma sorsana anlatsın. Cennet yakın yatama, uyutmam beşe kadar. Gel kokuma alış da, bensiz sakın yatama. Bensiz sakın yatama, beni vurdun kalpten RaTaTa. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara. Bensiz sakın yatama, beni vurdun kalpten RaTaTa. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara.
Sandım bunu makara, anlayamaz gelmeyen başına. On bin tane adam ölür o gözüne ve kaşına. İstemem deme boşuna, hep biliyorum gidiyorum hoşuna. Geceleri saçları parlar, yıldızlar düşmüş saçına.
Bensiz sakın yatama, beni vurdun kalpten RaTaTa. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara.
Ben bu şarkıda böyle bir arada kaldım chat. Hani
Bensiz sakın yatama, beni vurdun.
Bir önceki şarkısını biliyorsunuz. Bir beğendim hani dinliyoruz da şey yapıyoruz. Bu şarkı bir hani aynı anladınız mı bir?
Kalpten RaTaTa.
Belki bir iki dinlemeden sonra ya dinleyebilirim.
Sandım bunu makara.
Sanki arabada sarar gibime geliyor bu.
Bence de yani arabada belki gidebilir.
Baran görünüşü değişmiş.
Baran Baran
Peki peki Baran Kuş'tan böyle şarkılar bekleyenler bir bir yazabilirim hocam. Bir sayımızı bilelim mi?
Baran obez olmuş ya.
Vallahi.
Olmuş tamam.
Ee, daha ne var?
Ee, Murdayla Mero.
Murda.